Çok değerli Genel Başkanım Profesör Doktor Haydar Baş Bey, çok değerli Giresunlular, ekranları başında bizi izleyen Yüce Türk milleti, hepinizi saygı, sevgi ve muhabbetlerimle selamlıyorum. <clears throat> Çok değerli arkadaşlar, biz Bursa'da Ovaakça Belediye'mizde uluslararası kongreler yaptık. Burada yurt dışından ve yurt içinden gelen profesörleri izledik, dinledik. Milli ekonomi modellerini hocam izah etti, anlattı. Ve samimiyetimle söylüyorum, hocam sürekli şunu diyor. Yabancıların, yani Türkiye Cumhuriyeti dışındaki insanların Türk milletinin elini öptürürüm diyor. Biz buna şahit olduk. Sayın Genel Başkanımızın elini öptürdü. Kime? Şu anda dünyanın tepesinde olan Rusya. Ben şahit oldum şahsen. Milli ekonomi modelini Rusya uygulamaya başladıktan sonra çöktü dedikleri Rusya'nın dünyanın zirvesine kondu. Çok değerli arkadaşlar, milli ekonomi modelinde insan ihtiyaçlarının sınırlı olduğunu, kaynakların sınırsız olduğunu, insanın ihtiraslarının sınırlı olduğunu izah ediyor. Mevcut olan ekonomik sistemlerde hem kapitalizmde hem de emperyalist ekonomi sisteminde bunların tam tersini diyor. Bu noktada bir ülkenin kalkınması, bir ülkenin ekonomisinin düzelmesi senyoraj hakkının kullanmasıyla ilgilidir. Eğer bir ülke senyoraj hakkını kullanmıyorsa kesinlikle kalkınması mümkün değildir. Şu andaki siyasilere bakalım. AKP'ye, CHP, MHP'ye bakalım. Senyoraj hakkından hiç bahsederler mi? Hiç duydunuz mu? Ben Yüce Türk milletime yine sesleniyorum. Hangi siyasi partinin milletvekili, genel başkanı ve mensubu ne olursa olsun senyoraj hakkından bahsederler mi? Veya senyoraj hakkının ne olduğunu bilirler mi? Hiç kimseden duyamazsınız, göremezsiniz. Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı ve onun kadrolarının dışında hiç kimse bundan bahsedemez. Bilemezler. Onun için bunların iktidara gelmesi, yıllarca Türkiye'yi yönetmiş olsalar da Türkiye'yi ancak ve ancak AB ve ABD'ye uşaklık yaptırırlar.
Türk milletinin Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı'na ve onun kadrolarına ihtiyacı var. Bu millet eğer kalkınmak istiyorsa, zirveye çıkmak istiyorsa, elini yabancılara öptürmek istiyorsa Bağımsız Türkiye Partisi'ni iktidara taşımak zorundayız ve mecburiyetindeyiz. Bunun dışında bir çıkar yolumuz yoktur. Bugün AKP iktidarda para basma hakkından bahsetmiyor. CHP'nin ağzından duyamazsınız. MHP'lilerin ağzından da duyamazsınız. Onun için Türkiye'nin kalkınması kesinlikle senyöraj hakkını kullanmasıyla ilgilidir. Paranız yoksa hiçbir şey yapamazsınız. Bu altını çizerek ifade ediyorum. Hakkı, devletlerin hakkı olan senyöraj, para basma hakkından bahsediyorum. Hakkımız olan bir şeyden bahsediyoruz. Eğer siz bunu yabancılara veriyorsanız hiçbir şey yapamazsınız. Ancak ve ancak yabancı güçlere uşaklık yaparsınız. Onun için Türk milleti, yüce Türk milleti bunun bilincinde olma zorunluluğu var. Eğer Bağımsız Türkiye Partisi iktidara taşımazlarsa, samimiyetimle söylüyorum, yiyecek ekmek bulamayacağız. Çok değerli arkadaşlar, bir konu daha izah edeyim. Biraz yerelci olduğum için diyorum onu. Belediye başkanlığı yaptığım için diyorum. 2002 yılının 7. ayında bugün muhafazakarları temsil etmek isteyen AKP için diyorum, çıkardıkları bir yasa vardı. 2002, yani iktidara geldikten 6-7 yıl sonraki olay. Önümüze geldi. İmar yasasında cami olarak ayırdığımız, altına cami, bu yer cami olacak. Hemen arkamızda bir cami var. Cami olarak imar planlarında işlenmiş. Bu cami yerleri şu anda yok. Hiçbir caminin imar planlarında cami olarak geçmiyor. Bunu herkes bilsin. Yüce Türk milletime de söylüyorum. Yani cami olarak geçmiyor. Ne geçiyor? İbadethane olarak geçiyor. O zaman ne demektir biliyor musunuz arkadaşlar? Şu anda o camiler yıkılır, kilise de yapabilirsiniz, havra da yapabilirsiniz. Bu millet buna evet diyemez. Onun için Bağımsız Türkiye Partisi'ni iktidara taşımak zorunda. Teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.